Ahmet Hocam, Efendi Hazretlerimizin burada Çavuşbaşı'nda bulunduğu bu ikamet evinde e, me-, ihvanlar merak ediyor. Buradaki durumuyla ilgili bize bilgi verir misiniz inşallah?
Babam Çavuşbaşı'ndaki evinde efendim, huzur içinde e, istirahatini sürdürmektedir. Değişik dedikoduların çıkması sebebiyle bu açıklamayı yapmak zorunda kalıyoruz. Efendi Hazretlerini buradan alıp işte e, kaçırılacağını, oraya buraya götürüleceği gibi değişik değişik e, iftiralar yapılmaktadır. Bunların tamamı asılsızdır. Burada doktorların kendisi için tanıdığı bu e, yaşam şeklini, hayat, yaşama şeklini sürdürecektir. Temiz hava, efendim, sessizliği açısından burada yaşamayı sürdürecektir. Onun için e, isterse istediği zaman Fatih'teki evine de gidebilir. İstediği zaman başka bir yere de gidebilir. Yani hüküm tamamen kendisine aittir. Kimseyi ilgilendiren bir olay değildir bu. Bir yere de gitmez buradan.